Sürdük mü şuraya? Böyle sürdük mü?
Sür sür. Tam sürüyorsun.
Hadi sürdü. Atlayın artık ama geç kaldık.
Sür. Let's go.
Ha bir de bana verdiniz peki. Ee, arkayı alalım diye düşünüyorum ama.
Olur.
Yani. Çok katlının bir yanı diye düşünüyorum. Tamam. Sağlam sağlam durun, gelen
Allah.
Gelen
var.
Şey de atlıyor bak.
var. Çok katlıya gelen var.
Sağlam durun, gelen var.
Aşağı indi bu.
Tamam işte bak ne diyorum, bana doğru gelin.
Şey atlıyor.
Ne atlıyor? Size size yakın var mı onu söyle bana.
Ee, kırmızı var.
Hemen.
Yok yok.
Ay ölmeyelim, ölmeyelim lütfen ölmeyelim. Tanju.
Aa, pompalı geldi.
Ha Murat, Murat.
Pompalı geldi. Diğerini düşürdüm de. Diğeri pompalıya geldi. Bir şey yok. Taşaklarını ha. Ben işte yani.
Lanet adamlar ya.
Niye bitirirsin ki yani?
<coughs>
<laughs> Neyse ya.
Ha?
Let's go.
Yapalım.
Devam oynayın.
Girip çıkalım ya.
Çok oynayın ya.
Yeleğim de yok. Şey ölürüz zaten ya. Kalabalıktı burası, merak etme.
Hı hı. Aynen.
Olur yani buradan. Oğlum bunu ne yapıyorum peki? E buradan giriş yok mu? Heh. Tanju.
Hop burada.
Nerede?
Hemen önümüzde.
Harika. Gördüm. Oradan bana bakıyor. Şuradaydı Tanju.
Evet, evet, evet.
Bomba atmış. Oha.
Sık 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 lan sık.
Ah. Adam arkadaşını kurtarmak yerine bana rush yapıyor oğlum. Bunlar nasıl oyuncular böyle? What the...
Ha adama füze attım ya.
What the...
Hasta ya herifler.
Hastalar evet. Bence de hastalar. Normal bir oynayış olamaz. Allah'tan beş elli altı çektim sana Tanju, ister misin? Buradan çıkalım.
Yok.
Burayı basabilirler. Aa, almayacağım ya. D B S çekseydin keşke Tanju.
Yukarı çıkmayacağız mı?
Yukarı mı çıkıyoruz? Burası bitti mi ki?
Bu- Burada başka adam olsa gelirdi herhalde.
Belli olmaz ya.
Bakalım istiyorsan.
Diyorum sana ruh hastası adamlar.
Ay çok kurşun olmuş ya. Şöyle atalım.
Bence direkt adamlara gidelim hadi.
<laughs> Teşekkürler kanka.
Yukarıya.
Tanju kit durumu ne?
İyiyim ben ya. on tane bandaj falan filan var. Yukarı çıkıyorum.
Tamam.
Burada bir adam kalmadı.
Ben de bir, bir Winchester falan olsaydı, üç X falan olsaydı iyiydi ama.
Tamam sen bak.
Peki. Ya da bir M on altı mı bulsam acaba?
Aa adam var. Adam geliyor.
Adam geliyor.
İşaret, işaretimde.
Tabii. Niye? Ayrı takım mı bunlar?
Başka takılmış.
Nerede adam Tanju?
Şurada.
Tanju'nun eller yanıyor ya. Sık lan. Tanju'nun eller yanıyor.
<laughs> Hey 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 bro.
Yani Aha drop düştü lan yanımıza.
Oğlum Kar doksan sekiz mi varmış? Yokmuş ya.
Nereden
üç x var burada.
Of.
geldi?
Çok mutlu olmuştum bir an Kar doksan sekiz var zannettim. Peki ben iki kişi vurdum. Yani ha, bir kişi de burada duruyormuş. Kilimi çalmış namussuz.
Kim?
Şey yaptı ya.
Bilmiyorum o da ne attı?
Wipe attı. O yüzden.
Wipe mı attı? Ne demek wipe attı? Aa drop'a koşuyor. Bak bak çakala bak.
Hmm.
Bu kadar bu kadar olmaz ama.
Kaçta? M yirmi dört. Az daha sağa.
Hmm. Şunu da önüne koyalım. Geliyorum ben. Ne oldu? Adam basıp kafana füze mi attı?
Bir al ya.
Neler oluyor Tanju?
Ay.
Ölmese bari ya.
Gel lan. Helal. Yukarı sol sol.
Üstümde de adam var.
Yukarı sol. Yukarı solun. Sol.
Daha gel daha gelmedi oğlum.
Tanju Tanju görüyor.
Tanju gör, görmüyorum ben çocuğu.
Aynen. Vurdum.
Bir info çeksene, bir info, info çeksene göreyim şunu ya.
Allah.
Burada.
Öndeki çekti.
Ha, sıkıntılı. <laughs> Eyvallah.
Satsiz.
Biraz hissettirdi bana. İçimden içimden geçti.
Bir adamı açacaksın ya. Çok da iyi değil.
<laughs> Yo, güzel attı.
Ben şu karşıdan vuranlar şey yapmadım. Aşağıda adam yok ya.
Tamam tamam inandım.
Bak. Nerede senin şeyin? Cesedin?
Bandaj atayım ya.
Kim?
Senin.
Ya da ne gerek var, at işte.
Aşağıda.
Cesedini sıkacağım burada.
<laughs>
Kaskımı yeleğimi paramparça yapmış ya. Bir şey diyeceğim. Drop, drop'ta ne vardı Tanju?
Hmm, ne onun ismi? G bir şey bir şey var ya. Saçma silah.
Şey mi? Full. Hmm, na.
Ha ha aynen.
Okay, ops. Ben onu alıyorum. Lan burada üç x'e çok güzel sprey gider ona ya.
üç x'in var değil mi?
Aha, yelek üç mü? Bu ne la? Ne oluyor o şansa?
Oğlum o yelek üçü ben yanlışlıkla bırakmışım ya.
Oha. doksan mı?
Neyse al.
Ne diyorsun ya? Teşekkürler. Aldım tabii. Niye aldım?
Uf.
Tamam.
Allah Allah ne?
Tamam ben fullüm. Teşekkürler. <laughs> Ya S L R oynamak istiyorum ama S L R'ın şey yok. Arka kıçı yok. Ee, sıkıntı çıkartabilir yani.
üç x'te çok mu kaldırdın Murat? Gör, izliyor musun beni?
Çok kaldırmıyor yukarıya.
Biraz daha hızlandırayım mı? Helal. Nakto. Nerede gerisi?
O zaman mı?
Aha oğlum vur artık şunu.
Abi bir harita ya var ya. Senin düşürdüğünü vurdular.
Hı?
Tanju.
Öldürsün.
Red, Red Arms Punch, Red Arms Punch, Sniper.
Tamam, yedi altmış iki çok az benim ya.
Bende de yüz yetmiş sekiz tane var. Şu ki şeylere baktın mı?
Ben ben de o kadar ben de o kadar bile yok.
Yani olaya bak yani.
Gel al al al.
Bende yüz yetmiş sekiz tane var. <laughs>
O yüz tane mi? O elli tanesini geri alabilirsin. <laughs>
Bırak bırak. Tamam hadi bırak.
Al bunu al.
Hatta ben Scar'a geçeyim.
Al şuradan biraz kurşun al.
Dur dur. Scar'a geçeyim ben. Sen şeye geç.
Neyse tamam. yedi tane bıraktım.
Al. Al.
Neye geçiyorsun? Scar'a mı geçtin? M dörde mi? A K'ye mi geçiyorsun?
Scar'a geçtim.
Ne oluyor?
M dört, M dört. Hem sıkan var hem sıkan var.
Ya benim üstümde ne var? Hiçbir şey yok ki benim üstümde. Niye kurşun alamıyorum? Şunu da basayım.
Oo.
Arkamıza drop attı.
Evet.
Go go drop'a.
Tamam.
Let's go.
Bak şurada adam var. Ya
Hadi uğraşma, bırak onu, bırak.
O.
Sanki bırak onu.
çipet lazım ya.
Aşağı drop'a doğru gidiyor, drop'a.
Ne oldu? Adam sana bakıyor, vuruyor mu? Evet bakıyor gerçekten.
Güzel vuruyor bir de.
Aa, sever. Siktir git.
Nerede olduğunu bir göstersen bana.
Alsana şeyi. Hızlıya. Hızlı.
Hızlıya mı alayım? Alayım. Hangi tuştu? Üst tuşla alınmıyor muydu? Üst tuşla alamıyorum.
B.
P mi?
B.
B mi?
B.
Aldım.
Bursa. Heh.
Ay harika.
O ne ya?
Can bas.
Biraz daha kurşun var mıydı acaba? Gideyim şuradan bakayım.
Drop'u nereye attı?
İnan ki bilmiyorum.
Sola doğru attı. Aynen oraya doğru attı ama. Bir daha çık sola. Aynen.
Geldim. Aa, tam karşı tepende adam var Tanju.
Benim karşımda.
Evet tepende bak burada. İki kişi. Bizim de üstümüzde adam olması lazım. Onlar birbirleriyle çatışıyor. Güzel çatışsınlar. Gel biz bir şehirden çıkalım hemen. Çok atlıya gireceğim, tamam mı?
Abi şuna yedi altmışa.
Var var çok var. Şey ister misin sen?
Ne?
Enerji ister misin?
Yok enerjim var ya.
Ha, buraya kadarmış. Asla S L R oynayamıyorum ama aldım gene. Ne yapacağız bilmiyorum. E bu çocuklar bize gelmiş olması lazım. Değil mi?
Evet.
Peki Bulut'un burada ne işi var? <laughs> Neden burada Bulut? Ya bunlar tepeye çıkmışlar Tanju ya.
Evet. Mesela bak şurada var bir tane.
Allah'ım canım gitti. Oh shit. Tanju ilerlememiz lazım ya. Gel üstümüze çıkalım. Mümkünse
Üstümüze de bak. İş, işaretimde adam var ha.
biliyorum ona oynamam, ona oynamamız lazım.
İki tane.
Gel. Bak yelek kask var burada.
Ha şey kili alayım lan.
Çok sol tepeye göstermeden şöyle dötün dötün.
Yavaş yavaş.
Hemen önümüz ya. Yapıyor muyuz be Ali Cengiz?
Bekle. Ayak sesi aldım arkadan.
Ya Rabbim, ya Rabbim.
Sağdan devam et.
Aa bir tane daha adam var.
Yavaş. Sağ var.
Tam önümde, dikkat et. Benim vurdum, benim arkadaşı vurdular. Vurdu, düşürdüm, vurdular. Sen soluna bak, ben sağıma bakayım, tamam mı? Oradakini bize vurdurtma. Kendini de çok gösterme, ölme.
Tamam. Ön.
Abi nasıl ya?
Koş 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 koş.
Çok az canı var. Tut beni, tut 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 tut. Yapacak bir şey yok. Arkadaş oynamıyor.
Üstümüzden bakacak. Üstümüzden bakacak. Sola doğru gitti. Üstten bak sen de. Tanju.
Tanju sıkıntı her yer şu an ha.
Bakacağım.
Dikkatli ol. Uzak görüyor bir de. Oğlum bu silahın sekmesine hiç alışkın değilim.
Smoke var karşıda, gidiyorlar.
Bir nak. Tanju gel.
Basın basın adamları. Naka, nak çek nak çek.
Bak düşecek orada şimdi bak.
Hmm.
Geldim geldim.
Sağa doğru. Sağa doğru hızlıca. Bomba var, sallasana Tanju o tarafa doğru. Atma atma at. At.
Altın var şimdi, dikkatli ol. Kaskım yok.
Nereden gördün o? Saçmalıyor.
Hile var. Hile. Samçamp hile. Bitir onu bitir. Gitme. Üç mermi. Sağından.
Şşş dur. <laughs>
Ee,
Benim kameramı izleyeceğim ben ya.
Headshot başladım ama olmadı. Yapacak bir şey yok.
Adam sisin içinden direkt bana ateş etti ya.
hmm, gördüm. Hile.
Bakıyorum, izliyorum.
Hile miydi?
Direkt raporlayacağım hatta ben onu.
Hile miydi dersiniz? Vallahi bir şey diyeyim mi?
O maşallah.
C- canım yoktu. Canım olsaydı bunu da vurmuştum ya.
Hmm. Maşallah maşallah güzel. Güzel oyundu.
Abi on sekiz kill almışız ya. Bayağı.